Hükümet son dönemde Türkiye gündeminde sıkça tartışılan paralel devlet iddiasını mercek altına alıyor ve bu yapıyla mücadele için bir plan hazırlıyor. İddia Sabah gazetesine ait. Buna göre hükümetin ilk adımı polis okullarını kapatmak olacak. Polis okullarındaki eğitim öğretim kadrosunun önemli bölümünün cemaate ve paralel yapıya yakın olduğunu düşünen hükümet, köklü bir değişikliğe giderek polislerin eğitimi için yeni bir yapılanma oluşturacak. Hükümetin atacağı bir diğer adım da devlet kurumlarının bilgi işlem merkezlerindeki tüm personelin değiştirilmesi olacak. Son yıllarda yapılan kamu personeli seçme sınavı sonuçları da mercek altına alınacak. Kopya çekilen sınavlar iptal edilecek ve bu sınavlarla göreve başlayanların memuriyetleri sona erecek. Atılması planlanan en önemli adımlardan biri de açılacak davalar olacak. Devlet kurumlarında paralel yapıyla birlikte hareket ettiği iddia edilen birçok kişi hakkında dava açılacak.